Sizinle. Şimdi ekranımı görebiliyor musunuz?
Evet hocam.
Evet hocam.
Evet. Geç.
Tamam, ben de bir kontrol edeyim meeting. Çizmeyin arkadaşlar, çizmeyin. Yapmayın. Alperen, ben senin ismini görüyorum bak burada. Alperen, yapma. Saygısızlık bu Alperen. Seni atacağım şimdi dersten.
Alperen niye öyle yapıyorsun lan?
Bak.
<laughs> Oğlum Alperen ya.
Hocam ya.
Yapmayın arkadaşlar.
Hocam, hocam,
Alperen yapma oğlum yapma.
hocam.
Tamam, Alperen'i attım ben arkadaşlar.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Alperen. Arkadaşlar lütfen herkes kitabını açsın. Bekliyorum. Bakın burada ders geçiyorum.
Sayfa 92 arkadaşlar. Sayfa 92.
Hocam,
Efendim Ali. Ali sen 10 F'de olan mısın? Ali.
evet hocam ben 10C'de olanım.
C mi?
Evet, evet hocam. Ya onlardan birindeyim yani C'de değilim de.
Tamam, sıkıntı yok oğlum. Biz zaten B verecek.
Bir şey soracaktım da bu gündem.
Buyur Ali, söyleyebilirsin.
Hocam, korona hakkında ne düşünüyorsunuz? Şu son günlerde bayağı arttı ama.
Ya Ali'cim, dersi sabote etme lütfen.
Ben sabote etmiyorum hocam. Sadece bu konudaki fikrinizi soruyorum gündem hakkında.
Ya amımıza koyacak ya. Bak bana burada küfür ettiriyorsunuz arkadaşlar. Lütfen. Lütfen bakın kayıt altına alınıyor. Benim işimden edeceksiniz beni. Bakın geçen de oldu aynı şey. Yapmayın yani. Ayıp oluyor ya.
Hocam sadece düzgünce bir soru soruyorum. Bunun yanlış anlayacak neresi var? Küfür etmiyorum, bir şey yapmıyorum.
Tamam Tamam arkadaşım. Koronavirüs illet zillet bir virüstür. İnşallah bitecek.
Hocam siz gerçekten bir hoca mısınız? Pek ben öyle gelmedi ama.
Ali sen 10 F'de misin 10 C'de misin aslanım?
Hocam ben hatırlamıyorum. Ben yeni gelmiştim. Hatta dün kayıt oldum okula da. Ailem biliyor, ben bilmiyorum.
Ali lütfen bak. Tamam, dersime geçiyorum arkadaşlar. Öbür arkadaşlar da boş ver. Herkes sayfa 72'yi açtı mı?
Açtık hocam.
Mehmeni aç.
Kim yaptı onu? Tamam, hemen geliyorum arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarınız var. Onların hemen isteğini kabul edeyim. 2 dakika sonra derse başlıyoruz.
Tamam hocam.
Dentiste gidebilir miyim?
Arkadaşlar, arkadaşlar. Kim yaptı? Bakın. Ali seni görevlendiriyorum. Tamam mı? Bulanı bana söylüyorsun. Onu hemen reportluyoruz. Tamam mı Aslan? Arkadaşlar başlıyorum derse.
Hadi yallah.
Evet. Dersten çıkmak isteyen çıksın. Kayıtı almaya başlıyorum arkadaşlar ders. Evet. Herkes kitabını açtığına göre başlayalım biz dersimize. Size geçenki verdiğim sözümü tutayım öyleyse arkadaşlar. Olur mu?
Ne söz vermiştiniz hocam, ben hatırlamıyorum.
Geçen de şarkı dinleteceğim demiştim ya arkadaşlar. 3'te 7 yapmıştım.
Hı, olur hocam.
Ne istersiniz? Ben size açayım, zaten dakikamız var.
Hocam, hocam,
Evet arkadaşım. Söyle.
hocam, hani az önce sorduğum bir soru var ya, onu tekrar sorabilir miyim?
Buyur.
İşte bu gündem hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben yazıyorum da.
Kimin hakkında arkadaşım? Hangi gündem? Arkadaşlar böyle insanları izlemeyin. Fatih Portakal falan izlemeyin. Aklınızı bulandırır bu insanlar size. Dersime geçmeye çalışıyorum. Hala sabote ediyorsunuz. 2-3 tane troll var. Hangisi olduğunu bilmiyorum.
Hocam sizin yaşınız kaç sorabilirsem?
Bak
Sorması ayıptır da. Bir bilgi...
İsmail'cim bak ben seni öbür dersten de hatırlıyorum. Senin bak bu ani laf konu değiştirmeleri ayıp.
Tamam hocam, başlayalım o zaman lütfen derse.
Tamamdır. Başladı. Arkadaşlar bir dakika, ekranımı paylaşmaya çalışıyorum ama hala paylaşamadım. Bakın 8B'den öğrenci geliyor. Bu 8B'den nereden geliyor arkadaşlar? Kim bunlar ya? Bilen biri söylesin lütfen.
Bilmiyoruz ki hocam. Herhalde bizim sınıftaki çocuklar başka sınıflara atıyor.
Lan caz yapma sikerim ben.
Ne diyorsun ya?
Kim dedi onu?
Ne diyorsun abi? Hocam bu ne diyor ya?
İsmini ver. İsmi neydi onun, göremedim ben.
Hocam duymadım ki.
Atacağım bir dakika. İsmini bulayım, atacağım.
Abbas hocam, Abbas.
Abbas mı arkadaşlar? Hemen atalım.
Arda hocam.
Arda mı? Tamam, ikisi de kalsın şimdi.
Arda zaten benim hocam. Arda zaten benim. Hocam Arda diyen kimse?
Tamam şimdi. Tamam bir dakika arkadaşlar.
Abbas yani ben Abbas dedim hocam.
Herkes 71.
Aşağıdan iki kişi yazmış.
sayfayı açsın arkadaşlar. 71.
Tamam.
sayfayı açın.
92. sayfa mı?
71 arkadaşlar, 71.
Ha tamam.
Ama
Esma Pekgöz değil mi? Yapan kişi.
lan caz yapma sikerim ben.
Esma. Dün kilodon bizde kalmış.
Ya yapan kişiyi biri görsün. Yapan kim?
Esma sevgili olalım Esma.
Esma Pekgöz'ü engelliyorum arkadaşlar.
Hocam dersimize ne zaman geçeceğiz ya hadi.
Kaynıyor, kaynıyor. Hemen reportluyorum Esma'yı.
Hocam dersi başlayabilir miyiz artık?
Hocam hadi dersimize
Hemen
Lan caz yapma
geçelim ya.
başlatıyorum.
sikerim ben.
Başlattım. Başlattım arkadaşlar. Sakin.
Hadi hocam derse geçelim hadi ya.
Lan caz yapma sikerim ben.
Kes lan Eymen. Ömer hocam şu Eymen'e bir şey deyin ya. Atın şunu dersten.
Durun, boş verin arkadaşlar. Herkesin kendi haline bırakın. Ben şimdi hemen Files'tan açıyorum dosyayı.
Lan caz yapma sikerim ben.
Hocam hadi artık.
Lan caz yapma sikerim ben.
Hakan, atıldın kardeşim dersen. Tamam mı? Bir daha bu derse giremeyeceksin hayatın boyunca.
Esma'cığım bak. Lütfen. Bakın kayıt altına alınıyor. Bunların hepsini müdüre teslim ediyorum ben. Lütfen yapmayın ya. Yapmayın arkadaşlar.
Lan caz yapma sikerim belanı hocam.
Oğlum illa seni yakalayacağım. Bak seni yakalayacağım. Bak müdüre vereceğim ismini. Seni yakalayacağım. O kadar net söylüyorum.
Hocam ben bu isimleri aldım zaten ya, sıkıntı yok.
Sokarım, gel buraya.
Tamam, ismini al sen bana atarsın zaten
Tamam tamam hocam.
Lan caz yapma sikerim ben onu hocam.
müdürüm ben.
Ben hepsinin ismini kaydettim. Ben veririm.
Hocam ben size pazartesi söyleyeceğim. Haberiniz olsun. Müdüre de söylersiniz o zaman.
Tamam. Seni ben reportluyorum Esma.